Artan kuraklık ve aşırı sıcaklar Antep fıstığı üretimi için olumsuz bir durum. Ağaçların sararması ve taç hacminin küçülmesi yanında çeşitli hastalıklara da neden olabiliyor.
Buradaki mesele şudur. Flüem dokusu içerisinde hastalık, flüem dokusu içerisinde bitkinin diğer dokularına doğru yayılırken madde akışını kesiyor. Kesince yaşlı yapraklarda karbonhidrat birikimi oluyor ve dolayısıyla bitki yavaş yavaş yukarıya doğru besin gelmediği için yavaş yavaş gerileme oluyor. Bunu tetikleyen olay yüksek sıcaklıktır.
Tarımsal ürünlerde yaşanan olumsuzluklara karşı ise Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileriyle ziraat odaları çiftçilere destek oluyor, yol gösteriyor.
Ki bugün mesainin olmadığı bir gün sahadayız. Ve bütün mesaisini çiftçilerimize ayırmışlar. Bu konuda kendilerine çok teşekkür ederim. E, fıstıklarda yani bir kuruma yok bizim tabii Yavuzeli bölgesinde. Tabii diğer bölgeleri bilmiyoruz ama bizim bu bölgede yani şu an fıstıklarımız gayet iyi.
Ekipler Yavuzeli ilçesi Yöreli köyündeki bahçelerde de incelemelerde bulundu.
İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğümüzde on iki tane ziraat mühendisi arkadaşımızla beraber bugün otuz dokuz köyümüzde bulunan Antep fıstığı bahçelerini kontrol ediyoruz. Herhangi bir kuruma ve, e, önemli problem gördüğümüz hastalık zararlıya rastlanmadık. E, rutin olarak Antep fıstığında pisilla ve karazenk hastalığı var. Ona karşı da çiftçilerimiz zaten ilaçlamalarını yapıyorlar. Herhangi bir problem şu an için bölgemizde bulunmuyor.
İncelemeler sırasında bazı ağaçlarda hastalık tespit edildi. Bu durumda ağaçların taç iz düşümüne kanal açılarak demir, hümik asit, azot ve potasyum gibi besin elementlerinin verilmesinden oluşan bakım üreticilerle de paylaşıldı.
Potasyum nitrat, üre ve Antep fıstığı bahçelerinde e, sararma olan ağaçlarda e, tabandan şelatlı demir ve karışım gübre uygulamasını bu şekilde sulandırıyoruz. Daha sonra e, kök bölgesine dökerek üzerine temiz su uygulamasıyla ağaçların canlılığını devam ettirmesini sağlıyoruz.